Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerin de evde kolayca yapabileceği tam buğday baget ekmek tarifine geldim. Hadi tarifime geçelim. Öncelikle yoğurma kabımın içerisine bir buçuk su bardağı ılık suyumu ekliyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı şeker, bir paket instant mayamı ekleyip üzerini kapatıp on dakika boyunca ön mayalanma işlemi yapıyorum. on dakika dinlendirdikten sonra üç su bardağı unumu ekleyip bir tatlı kaşığı tuzumu unumun üzerine ekliyorum. Toplamda üç buçuk dört su bardağına yakın un kullandım. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Ele yapışan yumuşak bir hamur. İlk yarım saat mayalanan hamurumu e, videoda gördüğünüz gibi e, elimi zeytinyağıyla yağlayıp katlıyorum. Zeytinyağıyla yağlamamızın sebebi elimize yap- daha çok yapışmaması için. Hamurumu bu şekilde katladıktan sonra üzerini kapatıp bir yarım saat daha e, mayalandırdım. Sonra ikinci kez tekrardan yukarıdan aşağı içeri doğru tekrardan hamurumu katladım. Bu işlem hamur için çok önemli. Eğer bu işlemi gerçekleştirmezseniz hamurunuz hiç güzel olmayacaktır. Hamurum tekrardan mayalanana kadar beklettim. Toplamda yarım saat daha mayalandı. Mayalanan hamurumu un serpmiş olduğum tezgahıma alıyorum. Baget ekmeklerinizin büyüklüğü size kalmış. Ben çok minik minik hazırladım. Dilerseniz bir tık daha büyük hazırlayabilirsiniz. Hamurumu bu şekilde kestim. Tezgahıma tekrardan un serptim. Baget ekmeğimi beze haline getirirken de tekrardan katlayarak beze haline getiriyorum. Çünkü bu işlemi gerçekleştirirsek baget ekmeğimizin içerisi daha güzel oluyor. Hamurumu çok az bir şekilde açıp tekrardan katlayarak yuvarlak bir hale getiriyorum. Diğer hamurlarımı da aynı şekilde hazırlıyorum ve un serpmiş olduğum tezgahıma alıyorum. Bezelerimi bu şekilde hazırladıktan sonra üzerine hamur örtümü kapatıp bezelerimi beş dakika dinlendiriyorum. Dinlenen bezelerimi elimle tekrardan küçük olacak şekilde açıyorum. Sonra parmak uçlarımla katlaya katlaya somun ekmeği şeklinde şekil veriyorum ve kenar kısımlarını çimdikleyerek birleştiriyorum. Bu işlemlere güzel uyarsanız sizin de baget ekmeklerinizin içi harika ve yumuşacık olacaktır. Videodaki gibi baştan sona bütün püf, püf noktalarına dikkat ederseniz sizin de ekmekleriniz harika olacaktır. Ekmeklerinizi piştikten sonra, soğuduktan sonra dilerseniz buzdolabın dondurucu bölümünde istediğiniz zaman çıkartıp tekrardan ılınınca tüketebilirsiniz. Ben bu şekilde hazırlayıp dondurucuda saklıyorum. E, sabah kahvaltıda bir tane bir tane olacak şekilde çıkartıp e, kahvaltıma dahil ediyorum. Dilerseniz bu ekmeklerden sandviç ve tost da hazırlayabilirsiniz. Bu işlemleri hızlandırmıyorum ki siz de daha iyi anlayın diye. Baget ekmeklerimi hazırladıktan sonra yağlı kağıt serilmiş olan fırın tepsime diziyorum.
Ekmeklerimin üzerini tekrardan hamur örtümle kapatıp yirmi dakika daha mayalandırıyorum. Bu arada ekmeklerim mayalanırken fırınımı da iki yüz elli derecede önceden ısıtıyorum. Mutlaka fırınınız ısınmış bir şekilde olacak. Fırınımı ısıtmadan önce bir kapla alt tarafına da su ekliyorum. Fırınım ısınırken içerisi de buhar oluşmuş olacak. yirmi dakika mayalandırmış olduğum ekmeklerimin üzerine keskin bir bıçak veya jiletle kesikler atıyorum. Sonra üzerlerini fırça ve su yardımıyla ıslatıyorum. Ben ekmeklerimin üzerine de keten tohumu serptim. Siz isterseniz susam da serpebilirsiniz, sade de bırakabilirsiniz. Önceden ısıtılmış iki yüz elli derece fırınımda ekmeklerim toplamda on beş dakikada pişti. Fırınların ayarına göre değişebilir. O yüzden lütfen, e, fırının başında bekleyin. Ekmeklerinizi yakmayın lütfen. Ekmekleriniz ilk fırından çıktığında üzeri taş gibi oluyor. Lütfen korkmayın. Eğer dediğim gibi güzel bir şekilde hazırladıysanız ekmekleriniz birkaç dakika içerisinde üzerini kapatmadan benimki gibi yumuşacık olacaktır. Ben üzerine hiçbir türlü bez falan örtmedim. Bu şekilde kendi kendine yumuşadılar. Sizin fırınınızın pişme süresini bilmediğim için lütfen başında bekleyin ve ekmeklerinizi yakmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bu tarifimi beğendiyseniz, e, kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen.